Merhaba. Ben şu an terminaldeyim. Ee, Quito'dan e, Baños'a doğru yola çıkacağım. Baños dediğimiz yer Amazon'a açılan kapı olarak geçiyor. Ee, çok keyif alacağımı düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Görüşürüz. Kolombiya'da da böyleydi. Ee, Ekvador'da da böyle. Otobüs şoförü ile yolcu arasında bir kapı oluyor. Bu şu gördüğünüz kapıyı e, kapatıyorlar. Yolculuğa seyahat, seyahat ederken.
Bluetooth mode.
E, Wi-Fi oluyor otobüslerde. Bunda da var. Tuvalet var. Her otobüste olduğu gibi. Çok nadir tuvalet olmayan otobüs gördüm. Şu an ben e, Mercado de Baños'tayım. Yani buranın e, pazarı, marketi. Burada hem yemek yiyebiliyorsunuz şöyle, hem de işte içecekler var, hem de alışveriş yapabiliyorsunuz. Böyle bir pazar aslında burası. Ufak çaplı bir pazar. Ben az önce burada yemek yedim. Ee, yemekler çok lezzetliydi açıkçası. Şimdi bir tane çorba içiyorum ben. Ee, içinde tavuk, yuka, ¿qué más?
Pollo, eh, tiene zanahoria,
Pollo. Aha, havuç.
zanahoria, eh, culantro,
Ah, y arroz. ¿Es arroz?
arroz, alberja, culantro, pimiento.
Aha. Okay. Aha. ¿Nombre de qué?
¿De qué qué?
De sop, sopa.
Sopa de pollo.
Ah, sí.
Sí, sopa de pollo.
Ya, muy fácil.
<laughs> Sí.
<laughs> Basit. Bu yemeğin adı la pingacho. Sí. Ee, pirinç, arroz, huevo, e, yumurta, salata, avokado, ¿qué?
Arroz, sí.
¿Qué es?
Esto, remolacha.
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 Bu remola, remolachaymış.
Tortilla de papa.
Ee, tortilla de papa. Ah, the made of papa.
Ajá.
The mat uh, okay.
Sí. Y
Bu Banos denilen yer bayağı dağların ortasında bir yer. Böyle bakarsanız her tarafı dağlarla çevrili. Bunun adı Pencas'mış. Bu şeye benziyor. Ee, adını unuttum. <laughs> Neydi? Unuttum. Türkçesini unuttum.
Hola chicos, estamos en Baños de Agua Santa, cantón de la provincia de Tungurahua. El nombre de Baños es porque antiguamente los españoles conquistaron Latinoamérica y los españoles venían acá a las aguas termales que se encuentran en la parte de abajo a tomar sus baños. Entonces por eso el nombre de Baños de Agua Santa.
Okay. So, uh, he is Miguel. <laughs> Miguel buralı. Ee, burada yaşıyor. Aynı zamanda rehber. Birçok sporun da e, yapılmasına vesile oluyor. Ben onunla geziyorum şu an. O da size e, neden buranın adının Banos olduğunu açıkladı. Çünkü zamanında buraya gelen İspanyollar burada banyo yapıyorlarmış. Banyo yapmaya geliyorlarmış. Banos İspanyolca'da e, tuvalet demek, banyo demek. E, benim dikkatimi çekmişti neden buraya e, bu isim verildi diye. Meğersem e, İspanyollar yüzündenmiş. Merhaba. Ben şu an Ekvador'un Banos bölgesindeyim. Banos e, Amazonlara açılan kapı olarak geçiyor. Burası da oranın merkezi. Şu an yukarıdan bakıyoruz. Şöyle göstereyim. <laughs> Böyle. Yanımda bir arkadaş var, rehberlik ediyor bana. Beni buraya çıkardı. Bayağı uzun bir merdiven yolculuğundan sonra buraya geldik. Ben Banos'u çok beğendim. Her yeri dağlarla çevrili gördüğünüz gibi. Baktığınız her yerden görebiliyorsunuz. Ee, şurada bir nehir var. Irmak var. Şurada. O aynı zamanda yine Amazonlara, Amazon'la birleşen bir nehir.
Está medio famoso el trapiche. Sí, ahí está haciendo un video para luego le hacen tour.
Hı hı.
You like a lonely man.
Without me, you're not like everyone.
Merhaba, şehrin, e, içinde böyle bir ufak çaplı bir şelale var. Buranın adı Agua de Virgen'miş.
Because
Burası dünyanın sonunda bulutların arasında yer alan Ekvador'un Banos şehrine denizden iki bin altı yüz metre yükseklikte bir tepenin en uç noktasına kurulmuş adrenalin yüklü bir salıncak. Adı La Casa del Arbol. Bu salıncak için dünyanın sonundaki salıncak da deniyor. İsterseniz giriş ücreti olarak sadece bir dolar ödemeniz gerekiyor. İstediğiniz kadar kalıp vakit geçirebilirsiniz. Salıncaklar için ekstra bir ücret ödemenize gerek yok. Birçok salıncak göreceksiniz ama, e, bu salıncaklardan en popüleri benim de az önce sallanmış olduğum, e, kafenin önüne kurulmuş olan salıncak. Şu meşhur salıncakta sallandım. Şu manzaraya karşı.